Dertli dertli içiyordu. Gözleri dolu dolu. Kadehimi kaptığım gibi oturdum yanına. Ve ona dedim ki: Sen miydin sevgilimi çalan?
Hanımlar beyler.
Anladım ki dostluklar yalan.
<laughs>
Sen olamazsın bu canıma acıtan, beni sırtımdan vuran.
Ben miydim seni böyle yakan?
Hayda. Valla doğruymuş.
Sevdiğine kem gözle bakan.
Sen misin işte?
Pişman o da.
Evet. Bak. Ha.
Bilmiyordum onun senle olduğunu.
Lan bırak.
Dur bakayım.
Nasıl yaptım sana bunu?
Ana. Çok şeymiş lan. Sen miydin diye ben yaptım ama.
Ben onu delice sevmiştim.
Bilmiyorum. Ses çok kıyak ama ya.
Tabii.
Gözlerine cennet demiştim.
Değişikmiş.
Bir daha hiçbir gülen göze inanmam, yıkılırım dayanamam.
Çıkarsızca sevdim ben onu.
Anam hala da vazgeçmiyor ha. Taranacıya bak.
Kime anlatıyorsun sen bunu? <laughs> Birden geriliyorlar şimdi.
Sen de yandın bu aşkta, bak ben de yandım. Hak etmedik biz bunu.
Yalnız hep bir nakarat problemi var.
Şimdi kız girecek.
Hep onu bunu onu bunu şunu. Hiç daha bir...
Baharım kışa döndü bu zalimin yüzünden. Dostum senin bir suçun yok, anlıyorum gözünden.
Aha. Ana affetmiş.
Seni üzgün görmektense bu kalbimi yakardım.
Bak.
Galiba öpüşecekler.
Öleceğimi bilsem de aranızdan çıkardım.
Ha çekiliyor.
İlkbaharım kışa döndü bu zalimin yüzünden.
Bu hala name peşinde. <laughs> Yani.
Dostum senin bir suçun yok,
Necat çekilecek.
Öyle mi?
anlıyorum gözünden.
Bence kız gelecek şarkının sonunda.
Dur bakalım.
Seni üzgün
Hadi lan.
Ha, dur.
görmektense bu kalbimi yakardım.
Zaten 40 saniye kaldı, bitiyor.
Öleceğimi bilsem de
Çok merak ediyoruz değil mi? Kim beraber olacak kızla?
Evet, evet.
aranızdan çıkar.
<laughs> Kim kaptı lan bu kızı? Dur.
Gelin.
Aha.
Evet sen de ben de yandık.
Sanki tek sandalyenin
Dur.
Bir şeytanı
etrafında dönüyorlar.
Dur.
melek sandık.
Ha, kızı sattılar.
Bu
Ana.
Bak.
hayattan bir ders aldık. İki dost biz bize kaldık.
Ana! Ulan kızsız kalmış. Kız gitmiş.
Kız Ümit Besen'e gitti.
<laughs> Ümit abi takılıyor ya.
<laughs> Ari Usta'ma gitti. Pardon sizi bir yerden tanır gibi.
19.45 yayın saatimiz sevgili dinleyenler.
Ulan bu kadar hayatın içinden olur işte bu müzik ya.
Kolombiya ile Rabarba'da bir ilk yaşandı. Neşet Alp şarkısı çaldık ve ama değişik şarkı.
Ama hikaye dinledik yani.
Tabii.
Hep bir dostla mı bitireceğiz?
<laughs>
Bir kere de
Tabii lan 8 sene olmuş, ben bir tane Nejat çalma hakkım yok muymuş benim? <laughs> Allah Allah.
Hiç beklenmedik şekilde bitti ama değil mi? Kızı ikisi de bıraktı.
Evet ben de bir de şey oldu, gerilmediler yani.
Gel öpüşelim arkadaşım.
<laughs> Onu bunu bırak onu.
Sen de hoş çocuksun inan. <laughs>
<laughs> Yani şey olmuş gerçekten. Bir tanesi bilmeden yaptım demiş. Öbürü ilkbaharım kışa döndü. Ben bırakırım abi demiş. İlkbaharım kışa döndü. Orada mesela <laughs> tekrarlıyor.
Yani şey diyor.
Nejat tekrarlıyor orada. Çünkü kız gitmiş oraya artık yani.
Cüzdan önemli değil de içinde kartlar vardı.
<laughs>
Uğraştı.
Abi şimdi bir nüfus kağıdı çıkarma, gazeteye ilan ver.
Yani kız önemli değil de.
<laughs> 30 lira para. <laughs>
Sanki gene bir kıza herkes el altından mesaj atacak gibi bir hava var.
Olmasa. Ben çok sonunda şey hissettim. Böyle sandalyeye oturma yarışı olur ya.
SMS. <laughs>
İki kişiye bir sandalye <laughs> dönerler böyle.
Yani şey...
Biri bir anda oturup kazanacak gibi oldu ama yapmadılar.
<laughs> Yok yapmadılar. Ben mesela bizim aramızda böyle bir şey olsa dostluk bozulur.
Bravo. Şunu Metallica Slayer yapsa Metallica hemen oturur.
Dostluk bozulur bu arada değil mi?
Slayer oğlum, Slayer işte kesecek adam.
<laughs> Gel Kemal. Yani
Sen miydin sevgili çalan?
<laughs> mesela bir tane kız var, üçümüz.
<laughs> Üç bir de.
Ben neymiş önce?
Ben şarkı söylemem.
Sonra sana sonra sana.
Abi kız sende miydi sende miydi diye ikimiz de arıyoruz.
<laughs> Böyle şarkı mı? Beyler siz miydiniz sevgilimi çalan?
Beyler turnike olmuş burada. Ararız birbirimizi değil mi? Yani sende mi kalıyor şu anda, sende mi?
Tabii böyle nameli ararız.
Üçü. Ya mesela Kadıköy'de üçümüz içeriz yine.
<laughs> Mesut'un şey yapar. İlkbaharım yasa döndü.
<laughs> Ben şey yani siz çekilin aradan.
Yine ortam bozulmasın.
Yani Rabarba benim değil mi 8 yıl? <laughs>
Ben
Yani siz konuk değil misiniz oğlum? Önce benim hakkım. Buraya getiririm ben, çirkinleşirim yani.
Ulan çok komik ya.
<laughs> Bağrım kışa döndü.
İlkbaharım kışa döndü. Abi başka bir şey konuşuyoruz. Bilmeden yaptım diyorum.
Benim bu kadar borcum var. Niye bekledim ben 8 yıldır diye.
biraz da ben şey gibi anladım.
Oh.
Necdet Alp yaşlı, diğer kızın gittiği oğlan genç bir oğlana kaçmış falan gibi.
Evet, doğru, genç genç gence şey gibi, Sadakatsiz filmi gibi, Unfaithful.
Bana da Selvi Boylum <laughs> al yazmalımı hatırlattı.
Ya <laughs> mesela Sadakatsiz'de akvaryum kırıyordu kafasında. Öyle bir şey bekledim yani. Nejat Alp gencin kafasında laps diye cam sesi bir tane.
Çok seviyeliydi ya tartışma.
Nerede?
Tartışma çok seviyeliydi diyorum.
Seviye tabii çok hiç.
Necdet Alp'in.
Şarkının başında bir de brief de var. Bu kaydı tam almadık şimdi biz de şey.
Ne var? Aha.
İşte oturduk içiyoruz falan diye bir muhabbet.
Dedi ya.
Ha geldi mi o? Ben
Geldi onlar,
Tabii.
duymadım.
geldi. Geldi dinledik onları. Oturduk içiyoruz bir dostumla, bir arkadaşımla.
Yan,
Artık hesabı da söyledi.
<laughs> Mesela şurada hesabı kim ödedi?
<laughs> Hanımımı almışsın yani bir zahmet.
Muhtemelen genç öder. Abi hata yaptım ben bilmiyordum.
o ödemeli tabii.
O öder.
Tabii.
Ha. O hemen ilkbaharım kışa döndü gene.
Ben <laughs> Hadi şunu zaten ilk varım.
Hayır, o demek.
320 lira gelmiş, kışa döndü.
Yo, ondan bahsetmiyorum. Şu hesap ilkbahar.
Ulan Necdet abi.
<laughs> Allah Allah.
Yalnız
Kızı kaptırmış hala name peşinde.
şarkı böyle sofraya çağırmadı mı bize?
Çağırdı çağırdı.
<laughs>